Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın Mesut'un, yani çılgın çocuğun haberi olmadan, yani kardeşimin haberi olmadan video çekiyorum. Ona troller yapacağım. İşte çok kızacak ama yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an Mesut televizyon odasında televizyon izliyor. Hadi başlayalım. Öncelikle şuradan bir tane top alayım. Heh, aldım. Arkamı saklıyorum. Mesut, ne yapıyorsun? Televizyon izliyormuş Mesut arkadaşlar. Hiç öyle telefondan mı bir şey yapmıyorum ya, ne yapacağım?
Oh! Meryem!
Kaç! Neyse. Kaç kaç! Oh. Arkadaşlar, acaba ne yapsam başka? Yorumlarda yazın, bu videoların sık sık devam edip acaba kafasına biraz su mu döksem? Birazını ben içeyim. Ne oldu arkadaşlar? Su içiyorum. Evet arkadaşlar, suyumun yarısını bitirdim. Birazcık da ıslattım. Kaçıyoruz. Ani bir panik. Şimdi onu kaybetmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onu şu an dondurdum. <laughs> İstediğimiz kadar dövebiliriz. Neyse. Acaba onu neyse biraz geri şey yapayım ya, hareket ettireyim. Kaybetme gücüm de var zaten şu kumandada şu anda. Biraz geri götürelim biraz. Dur. Duralım. Evet arkadaşlar, şu anda kaybettim. Şimdi geri getirsem diyorum ama çok kızgın bana. Onun için ne yapacağımı bilmiyorum. Geri getireyim en iyisi. En iyisi geri getireyim. Geri gelme operasyonu başlasın. Arkadaşlar kolonya geldi. Ne alaka ben de bilmiyorum. Şöyle. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar şimdi ne yaptım getirsem? Geri getirmeye çalışayım. Arkadaşlar bu sefer de Mesut'un fotoğrafı geldi nedense. Küçüklük fotoğrafı. <laughs> Ağlıyor. Elinde şeker var. Eskiden şeker çok severdi o. Neyse bir daha getirmeye çalışıyoruz. Ha arkadaşlar ne oldu? Televizyonda bizim terasa ışınlandı, nasıl oldu işte Mesut'ta ışınlanacaktım. Allah Allah. Neyse hokus. Aa, kumanda burada varmış, neyse. Bu kumandayla Mesut'u getireceğim bu sefer. Hokus pokus. Mesut gelsin pokus. Arkadaşlar kumanda da yeri düştü. Mesut da geri geldi.
Gel lan buraya.
Vallahi abicim özür dilerim.